Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Süheyla haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Süheyla haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla, Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Süheyla haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla, Tırnaklarını fırçaladıysan ve tertemiz olduysan Süheyla haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan halkışla sen saçını kuruttuysan Süheyla haydi sen de alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun alkışla Şimdi tertemiz oldun ve misler gibi koktun Süheyla haydi şimdi uykuya